Kahramanmaraş'ta restoran sektörüne yeni bir soluk getiren sınırsız konseptiyle Mer'aş Kebap işletmecisi Doğan Gündeş'le beraberiz. Doğan Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş. Doğan Bey, Kahramanmaraş gibi geleneksel mutfağa sahip bir şehirde yeni bir soluk getirdiniz, yeni bir konsept açtınız. Böyle bir yenilgiyi halk nasıl tepki verdi?
Aslında böyle bir yeniliğe ihtiyaç varmış Kahramanmaraş'ta. Halk gerçekten çok güzel karşıladı. Çok daha büyük bir talep oldu. Yani sevdi halk, Kahramanmaraş halkı. Böyle bir hizmet lazımmış.
Peki geri dönüşler nasıl?
Sevdiler. Görünüşler çok olumlu. Çevrelerden de geliyorlar. Özellikle Gaziantep'ten. Gaziantep'te de böyle bir şey lazım diyorlar. İnşallah ikinci hedefimiz Gaziantep.
Gelen müşterilerden aldığınız en ilginç tepkiler neler? Konseptle ilgili, restoranla ilgili.
Sen manyak mısın? Böyle bir şey mi olur? Sen nasıl kazanıyorsun? Yani para kazanman mümkün değil. Yani sınırsız olur mu? Batarsın. En çok duyduğumuz tepkiler bunlar.
Peki sınırsız konseptiniz var. Müşterilerden rekor yiyen rekor şu an kaç kilo?
Rekor yiyen bir tane abimiz 10 porsiyon yemişti.
Ne yedi?
10 porsiyon tavuk pirzola, bir porsiyon bu şekilde. Bundan 10 tabak yedi yani.
Peki sonrasında irtibata geçtiniz mi? Sağlığı durumu yerinde mi?
Sağlık durumu gayet iyi. Sürekli de konuşuyoruz.
Yani
Yarışma falan olursa haber et diyor.
Ha.
Ondan sonra daha ilginç şey, bir kişi geldi genç bir tane, o yiyen az göbekli bir abimiz dedi ki benden zayıf bir arkadaşım geldi. Burada rekor kaç dedi, 10 tabak dedim. Adam oturdu 11 tabak yedi.
Peki bu sizi işletme olarak zora sokuyor mu maddi anlamda?
Yani illa ki ondan zarar ediyoruz.
Peki menüye ileride farklı sınırsız konsept ve farklı içerikler, farklı türler getirmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii biz de her şey sınırsız, her şeye açız yani. Bir yeni bir şey oluşur kafamızda, yeni bir oluşum olur. Ekleriz yani, bizde her şey sınırsız.
Peki Doğan Bey, şubeleşme fikriniz vardı. Şube açmayı düşünüyordunuz. Şu an ne aşamada?
Tabii düşünüyoruz. Şu anda buradan Gaziantep'e bekle, ben geliyorum Gaziantep, sınırsız Doğan çok yakında Gaziantep'te sınırsız diyecek inşallah. Tüm hazırlıklarımız sürüyor. Son hızla devam. Gaziantep'te inşallah şubemizi açacağız.
Biz de hayırlı olsun inşallah diyelim.
Çok teşekkür ederim.